Dokuzuncu bölüme hoş geldiniz. Sekizinci bölümde size sein fiilini tanıtmıştım. Es ist Fleisch. Bu et. Ve sein fiili Türkçe'ye çevirdiğimizde olmak anlamına geliyor. Yalnız size eksik bir bilgi verdim. O bilgiyi bu bölümde tamamlamak istiyorum. Çünkü sekizinci bölümde demiştim ki sein fiilini hiçbir zaman çekimsiz bir cümlede göremeyeceksiniz diye iddia etmiştim. Yalnız bir bilgi var ki onu dokuzuncu bölümde tamamlıyorum. Bu bilgi şu. Şu gördüğünüz cümlede iki tane sein kelimesini görüyorsunuz. Bir tanesi kişi zamiri, belirtici, bir tanesi de sein fiili tam olarak kendisi. Ve çekilmeden görüyorsunuz. Cümlede çekilmemiş. Çekilen ne? Çile, çile. Almanca öğrenme çilesi. Çekilen bu cümlede bir Modalverb. Modalverb, Almanca'da modalverbler var. Buradaki sein fiili cümlenin arkasında görüyorsunuz. İkinci sırada değil. İkinci sırada çünkü wollen fiili var ve wollen fiili çekilmiş, sein fiili olduğu gibi duruyor. İki numara bir fiil, bir numara ise kişi zamiri. İşte bunu böyle ayırt edebilirsiniz ve cümlenin anlamını yorumlarda yazabilirsiniz. Ben size söyleyeyim mi? Sein Freund will ein Autor sein. Onun erkek arkadaşı bir yazar olmak istiyor. Sein Auto ist blau cümlesini biliyorsunuz. Yorumlarda tekrar alalım. Cevabını vermiyorum. Çünkü sekizinci bölümde söylemiştim zaten. Az bunu bilmeniz gerekiyor. Ve Sein Freund will ein Autor sein cümlesini parçalayıp size detayını anlatıyorum. Also, sein söyledik, bir erkekten bahsediyor. Bir erkeğin erkek arkadaşı var ve o arkadaş bir yazar olmak istiyor. Wollen istemek. Der Autor, R harfini eklersek arkasında, çünkü burada Auto kelimesini biliyorsunuz ya, araba anlamında hani nötr. Das Auto, der Autor, R harfi eklenirse eğer ki yazar anlamına geliyor. Ve o yazar bir bayansa in dememiz gerekiyor. Die Autorin. Sein Freund will ein Autor sein.
Şimdi modal verblere geçmeden önce size kısa şunu anlatayım. Werden ve sein fiillerinin arasındaki farkı. Çünkü genelde cümle içinde sein değil de werden fiilini bu anlamda görürsünüz. Sein Freund ist ein Autor. Onun erkek arkadaşı bir yazar. Sein Freund kann ein Autor werden. Yani gelecekte olma potansiyelini ifade ediyor. Ve sein'i kullanırsak eğer üçüncü cümlede şu anda yazar olma ihtimalini ifade ediyor. Yani bu werden kelimesini kullanırsak eğer ki e, süreç uzun, oluşuyor, oluşumda mesela bir eğitimden geçiyor. Sein fiilini kullanırsak eğitimi tamamlanmış, hali hazırda bir yazar. Fakat yani eğitimi tamamlanmış bir yazar olma ihtimali var. Kitabı yazar çıkartırsa oldu gitti bir yazar. Biliyor musunuz, bunlar önemli. Küçük detaylara dikkat etmek lazım. Şimdi modal verbleri şöyle sırayla sıralarsak eğer ki können'i tanıyorsunuz. Yetenek veya olasılık. İlk derslerde öğrendiniz. Çekimini de. Dürfen'i öğrendiniz. İzinle ilgili bir kelime. Bunlar modal verbler, biliyor musunuz? Modal verbleri kullanırken modal verbler çekilir. Fakat ana fiil çekilmeden kalır. Bu hep aklınızda kalır sizin. Dokuzuncu ders. Wollen, istek veya niyet. Bunu kullandık buradaki cümlede. Dedik yani sein Freund will nokta nokta. Müssen zorunluluk veya yükümlülük. Sollen yükümlülük veya tavsiye. Ya müssen zorunluluk, sollen hani Türkçe'de meli cümleleri var ya, gelmeli, gitmeli, bu cümleler. Mögen muhteşem bir kelime. Sevgiden bahseder, istemekten bahseder, arzudan bahseder, eder de eder. Aradaki farkı göstereceğim size. Sein Freund darf ein Autor sein. Arkadaşının yazar olmasına izin verildiğini ifade ediyor. Yani arkadaşı yazar olma hakkı veya izni vardır. Dürfen izinle ilgili.
Sein Freund will ein Autor sein. Bu ise işte söylediğim gibi bir e, istek, yani bir isteği ifade ediyor. Olmak istiyor. Sein Freund muss ein Autor sein. Bu da zorunlu. Olmak zorunda. Devam edelim. Mögen Modalverbi anlatmak istiyorum size. Mögen Modalverb'in çekimi möchte veya mag. Siz daha çok günlük hayatta möchte kelimesini duyarsınız. İkisi de neredeyse aynı anlama geliyor. Mag, mögen kelimesinin Präsens çekimi, möchte ise Konjunktiv iki. Konjunktiv iki hangi durumlarda kullanıldığını ben derslerde öğretmiştim. O dersleri ben açıklamalar bölümüne verebilirim aslında. İzlemenizde fayda var. Niçin möchte kullanılır? Ya genel anlamda bir şey sevdiğinizde genel kullanmak istiyorsanız, ya ben kahveyi severim mesela. Ich mag Kaffee. Ama ben bir fincan kahve içmek istiyorum. Ich möchte eine Tasse Kaffee trinken. Hani aradaki farkı anladınız mı? İşte çikolata. Ya ben çikolataları severim. Çikolatayı severim. İkinci cümlede möchten'i kullanırsanız ben bir tafel çikolata istiyorum. Mesela o anda canım çekti. Bir tafel Schokolade yemek istiyorum mesela. Nereden nereye? Sein fiilini anlatırken werden'i öğrendiniz. Bir de modal verbleri durup dururken. Bu modal verbleri ben aslında dersin çok ilerle, ileriki derslerde anlatacaktım da işte sekizinci derste deyiverdim ya hani hiç çekilmeyecek diye. Ama eksik bilgi olduğu için hemen arkasından mecburen bu dersi çıkarmak zorunda kaldım. Böylece modal verblerin arasındaki farkı da böylece öğrenmiş olduğunuz durup dururken gördünüz mü? onuncu derste görüşmek üzere. Ciao.